Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul uhdeden min lisani yefkahu kavli.
Allah razı olsun.
Rabbimize nihayet olmayan şükürler olsun ki kendi dinini dertleşmek üzere bugün bizi bu gecenin bu saatinde cem eyledi.
Elhamdülillah.
Bize orucumuzu tutturdu, oruç ibadetini bize sevdirdi, kolay etti. Elhamdülillah. Son nefesimize kadar bizi devam, sebat, istikamet üzere eylesin. Amin.
Amin, amin. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, bunun çok kullanılan manası nedir? Teftiştir, denetlemedir mesela. Evet. Hem de gittiğiniz zaman bunları yapıyorsunuz galiba.
Evet.
Bize şöyle kısaca karşılaştığınız manzaraları paylaşır mısınız?
Tabii. Biz e, yurt dışı seferlerimizi hizmet takip, teftiş ve aynı zamanda proje geliştirme üzerine üç ana madde üzerinden yapıyoruz. Kenya'da İDDEF ailesine en son katılan ülkelerden biri.
Yeni bir ailemiz yani.
Yeni bir e, ülkemiz, yeni ailemizde yeni bir ferdimiz ve buradaki eksikleri yerinde görerek hı hı.
Ferdimiz.
biz burada daha iyi hizmet nasıl edebiliriz diyerek hem oradaki kardeşlerimize kaynaşmak hem de onların sorunlarını dinlemek, yerinde olayları görüp incelemek ve aynı zamanda buradaki e, bize emanet edilen hediyeleri de kendine ulaştırmak üzere gittik.
Hı hı.
E,
Bu arada e, sözünüzü kestim, özür dilerim. Şu an görüntüler de geliyor. Burası neresi mesela hocam?
burası Kenya'da şu anda iki yüz talebimizin bir miktarının mevcut bulunduğu Kenya medresemizden e, bir sınıf.
Hı hı. İDDEF'in, evet, açtı.
İDDEF'in e, iki yüz talebesi var şu anda e, Kenya'da ve altı hoca efendi hizmet veriyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, biz buradaki eksikleri de görüyoruz. Yani yerinde görüp aynı zamanda raporlarımızı yazıyoruz.
Hı hı.
Bu eksiklerin giderilmesi için heyetimize, işte Kadir Turan müdürümüze de aynı şekilde e, iletiyoruz.
Evet.
İstişarelerle birlikte buradaki eğitim kalitesini Efendi Hazretlerimizin bize gösterdiği usul üzere hı hı. nasıl daha iyi yapabiliriz, nasıl onlara bunu e, sunabiliriz, onun çalışmalarını yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu Kenya'ya dediğimiz gibi e, yeni ilk gidişimiz bizim de.
Evet.
E, burada biz tanıştık, oradaki insanları gördük, onların da zaten bizden istekleri oldu.
Ne istiyorlar mesela böyle genelde?
E, tabii şu anda biz e, beyaz adam olarak gittiğimiz için e, bizi daha ziyade maddi imkanları e, gidermemiz için e, yönlendiriyorlar.
Hı hı. Eksikleri söyleyerek.
E, tabii sonuçta orada e, burası Kenya'ya, Nairobi'ye yirmi beş kilometrede Bulbul kasabası.
Evet.
Yaklaşık yirmi beş kilometre öteye gittik. E, buradaki insanların çoğu Müslüman. yüzde doksanı Müslüman.
Elhamdülillah.
E, fakat bir camileri var. E, bu caminin genişletilmesi gerekiyor.
Hmm.
Tadilat başladı. Zaten orada e, bay, tabii e, bizi seviyorlar, bizi kabul ediyorlar.
Orada Türk bayraklarını falan görüyoruz. Evet. Elhamdülillah.
Yani iletişim yönünden hiçbir sıkıntı çekmedik.
Hı hı.
E, cami sıkıntılı, işte camiyi genişletiyoruz.
Genişletiyorlar. Ve bizden ilk talepleri mesela bu camiye ne gibi katkıda bulunabilirsiniz?
Hı hı.
Etrafını duvar örebilir misiniz?
Yeni bir tesisat yapabilmişler elhamdülillah. Yani o suyla ilgili.
Ee,
O şeyden mi geliyor acaba? Depodan mı geliyor su?
su depodan değil. Bunlar normal şey suyu, e, merkez şebeke suyu.
O elhamdülillah. Güzel, güzel.
Orayı
Diğer Afrika ülkelerine göre yine e, güzel.
e, tabii burada şu anda Afrika'da e, kışın son günleri aşırı bir yağış vardı.
Hmm.
Altyapı sorunu var, yollar çamur.
Evet.
E, tabii bunlarla ilgili de e, projelerimiz var.
Hı hı.
E, onu devam ediyorum.
Evet.
E, bizden talepleri demiştik. E, bu talepleri e, kız erkek tuvaletleri bir, bunların ayrılmasını istiyorlar. Efendim hoca eksiğimiz var diyorlar.
Evet.
E, ve aynı zamanda hükümet e, sıkıştırıyor diyorlar. Burada medresenin haricinde hükümetin istediği bir ders programı olsun. Tabii biz bunların araştırmasını yapıyoruz.
Hmm. Kendi ülkelerine has bir şey istiyorlar.
Kendi ülkelerine has, evet o şekilde bir çalışma istiyorlar.
Evet.
Yerinde araştırdık, inceledik, olayları gördük, raporlarımızı yazdık.
Hı hı.
E, sonuçta e, gelişen zaman içerisinde orada da İDDEF'in kendine yakışır, medreselerine yakışır e, bir faaliyet inşallah sunacağız.
Hı hı. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz zaten, daha bol bol konuşacağız. Ve her gün onlarca insanın o çeşmeden sizin vesilenizle su içmesi var. Büyük bir bu hayrattır. Bununla ilgili bu su kuyularıyla alakalı dört bin beş yüz dolar bunun efendim senelik değil mi?
Evet.
Zaten bir kereye mahsus veriyoruz.
dört bin beş yüz dolar açış bedeli.
Ha, açış bedeli oluyor.
Ve bu bir kereye mahsus veriliyor.
Hı hı.
Biz tabii e, açtığımız su kuyularının, ki Resul Hocamız da e, teftiş e, ediyor kuyularımızı.
Hı hı. Hı hı. Ne durumda diye değil mi?
Geçen sene Gana'da etti. Eğer bu kuyularımız işte bir süre sonra işte şeyi kırılabiliyor, mekanizması ya da suyla ilgili e, problemler çıkıyor.
Mekanizma. Hı hı.
Biz bunu düzeltiyoruz.
Veya işte bir araba istiyorum veya bir şey istiyorum. Hakkımda hayırlı olsun demeden ısrarla istiyoruz.
Evet.
Bir de dinimizin bizden istediği bir şey, hiçbir zaman çekinme, iste, yılma, mücadele et, Allah Azze ve Celle'ye sen itaat et, iman et, gerisine karışma der. Bununla ilgili böyle çok hoş mevzular vardır, yaşanmış mevzular vardır. Allahu Teala'ya Celle Celaluhu tevekkül konusunda. Bu konuda böyle bir iki misal bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii. E, hatta şu an aklıma şöyle geliyor. Hemen yayının başında okumuş olduğum Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli.
Evet.
Bu ayet-i celle Musa Aleyhisselam'ın e, Tur Sina Dağı'nın eteklerinde Tuva Vadisi'nde Allah'ımız Celle Celaluhu konuşurken okumuş olduğu bir dua ayeti.
Ya.
Tabii Musa Aleyhisselam e, bu ayet-i celleyi okurken ne haldeydi? Bunu bilmek lazım.
Hı hı.
Netice itibariyle Şuayb Aleyhisselam'ın yanında on sene kalmış ve annesini özledi. Ha, kardeşi Harun Aleyhisselam'ı özledi. Bir sıla özlemi tutuştu. Tekrar Mısır'a geri dönmeyi istedi. Hanımıyla beraber yola çıktılar. Fakat e, mevsim kış, hava soğuk, rüzgar tipi şeklinde. Bu arada ateşleri sönmüş, hava karardı hmm. ve yollarını kaybetmişlerdi.
Tüm olumsuzluklar, imtihanlar.
Tüm olumsuzlar, bir de bunların üstüne üstlük e, Musa Aleyhisselam'ın hanımı Safura annemiz de hamile, gebeydi.
Hmm.
Ve gebeliğinin son dönemlerindeydi.
Ağır bir imtihan her açıdan.
Bu şartlar altında Musa Aleyhisselam orada bir ışık gördüm dedi. Hanımına sen burada bekle, ben oradan en azından bir ışık alırım, ısınırız veya yolu bilen birini getiririm, bize kılavuzluk eder dedi ve oraya gitti. Tabi Musa Aleyhisselam umduğunu değil, bulduğunu gördü diyelim. Hı hı. Rabbimiz orada ağaca tecelli etti ve o müthiş e, ayet-i celile Taha suresinde bu geçer tafsilat olarak yirmi beş, yirmi altı, yirmi, yirmi sekizinci ayetler.
Hmm, evet. Hı hı.
Burada e, Rabbimizle konuşmasının içerisinde Rabbimiz Musa Aleyhisselam en son buyurdu ki git o Firavun'a benim dinimi tebliğ et. O iyice azgınlaştı ve artık ilahlık iddiasında da bulunmaya başladı dedi. Musa Aleyhisselam bütün o olumsuzlukları unuttu.
Ya.
Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli ayet cellesi okudu. Ne dedi burada Musa Aleyhisselam? Ey Rabbim göğsümü ferah eyle, işimi kolaylaştır, dilimin bağını çöze, sözümü anlasınlar.
Amin. Amin. Amin.
Halbuki biz olsak ne derdik?
Ya.
Ya Rabbi hanım orada, çocuk bekliyoruz, hava soğuk, yolumuzu kaybettik.
Hanımım hamile, şöyle sıkıntı var. Evet, evet.
Yani biz önce o mazeretleri sunardık.
Doğru.
Firavun hele bir beklesin, işimizi çözelim, sonra bakarız.
Hı hı.
Hele bir de çocuk doğsun, sünnet yapalım, düğün yapalım.
Ya.
Ve böyle diyoruz, gerçekten diyoruz.
Doğru. Doğru.
Sonuçta buna nereden bu kanıya varıyoruz? İşte şu anda elimizde Kur'an-ı Kerim'imiz var. Bir kimse yemin etse, ben Kur'an okudum, Allah'la konuştum dese, bu kişiye yemin kefareti düşmez. Ama e, o Kur'an'da bize Allah'ımız namaz kıl diyor, oruç tut diyor, infak et diyor, hacca git diyor.
İnfak et diyor.
E biz ne diyoruz? Hele emekli olayım, hele çocuğun düğününü yapayım.
Namaza başlamak için bir kırk elli yaşı bir bekleyeyim gibi.
Ve işte Musa Aleyhisselam'ın Allah'ımız Celle Celaluhu'nun karşısındaki o teslimiyetini, o halini maalesef gösteremiyoruz.
Evet.
İnşallah bir gösterenlerden olalım.
Gösterenlerden oluruz inşallah. Allah razı olsun. Şimdi bu mevzu şu açıdan önemliydi. Ee, biz bazı şeyleri biraz böyle dünyevi görüyoruz. Mesela zekat vereceğimiz zaman veya bir hayırda bulunacağız. O cepten çıkarken sanki bir e, etin içinden bir şey çıkıyormuş gibi bazen bir sancı duyuluyor ya. Cübbeli Ahmet hocamız da bir sohbetinde anlatmıştı. Ama diyor tamam o kadar acı çekiyor ama veriyor adam yine diyor. Yani olsun o elden bir çıksın. Allah Azze ve Celle vallahi daha iyisini, sizin için daha hayırlısını yerine koyuyor. Evet hesaplanıyor, evet o nakitler gidiyor ama nereye gittiği çok önemli. O yüzden Kadir Turan abimizin anlattığı gibi siz bu konuda Madem alın teri döküyorum, ben bu parayı kazanıyorum, nereye vereceğinizin de takipçisi olmanız gerekiyor. O yüzden bu güzel. Şimdi kısa bir V T R'miz var. Hep beraber bir izleyelim. üç dört dakikalık. Sonra programımıza devam edelim. Paylaş ki bereketlensin. Yıllardır Ramazan-ı Şerif ayında sizlerin katkılarıyla ülkemizde ve kırk ülkede gerçekleştirdiğimiz Ramazan ayı faaliyetleri bu senede hızını kesmeden devam ediyor. Binlerce insan sizlerle gülüyor. Zekat ve fitre bağışlarınız için sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi bir çift sıfır altmış beşi arayabilir, iddef nokta org'tan bağışta bulunabilir, bu hizmete destek olabilirsiniz. Paylaş ki bereketlensin. İDDEF. Zekat, içtimai dengeyi sağlar. İDDEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu. Paylaş ki bereketlensin. Zekat, ümmeti tek aile yapar. İDDEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi bir çift sıfır altmış beş w w w nokta iddef nokta org. Zekat, mallarınızı temizler.
Kumanyaların da verildiğini görüyoruz.
Evet.
Nelerle karşılaştınız? Biz şimdi mahallemizde en fakirimiz bile Kenya'daki, Uganda'daki bir neredeyse efendim zengin bir insanın şeyi gibi. Biz burada fakir diyoruz o kardeşlerimize. Ama orada daha da sıkıntılı durumlar yaşanıyor. Gözleminiz ne oldu bunlarda?
Evet. Yani bu Afrika hakikaten e, yoksul. Yani yoksul dediğimiz zaman Afrika.
Hı hı.
Bizim şu anda Türkiye'deki belki insanlarımız ihtiyaç sahibi olanlarımız vardır.
Var.
Fakat her ihtiyaç sahibinin evinde elektriği de vardır, suyu da vardır, doğalgazı da vardır, mutfağında aşı da vardır.
Hatta televizyon eksik olmuyor değil mi?
Yani var.
Evet.
Fakat Afrika'da hakikaten yok.
Hı.
Yani bu sırf Kenya ile alakalı değil. Ben daha evvel e, yaklaşık on on beş ülkeye gittim. Burada gözlemlerim var. Yani sazdan evler yapmışlar, kartondan, naylondan hmm.
Hı.
evler yapmışlar. E, yok, e, su yok, elektrik yok. Her şeyleri güneşle. Güneş battı, hayat bitti.
Bitti.
Bu şekilde ben en son otuz beş kırk sene evvel e, anneannemin evine gittiydim. Onun evinde su yoktu. Mahalle çeşmesine, o zaman biz çocuk tabii sekiz on yaşlarında. Mahalle çeşmesinden testilerle su doldururduk. Anneannemin evine getirdik. İşte onunla bulaşık da yıkanırdı, çamaşır da yıkanırdı, banyo da yapılırdı. Ve çocuk olmama rağmen bana bir testi tuttururlardı.
Evet.
Ve o testiyi taşımanın zorluğunu ben biliyorum.
Ya.
Yaşadım yani bunu. Afrika şimdi onu yaşıyor. Ve şu anda görüntüde görüyoruz işte bu tipik bir Afrika evi.
Hmm.
Yani görüyorsunuz sazları, dalları üst üste, alt alta, yan yana koymuşlar. Ev şekline sokmuşlar.
Şimdi içeriye doğru bakıyoruz.
Evet, orası bir mutfak mesela. Orada bir ateş yakıyorlar.
Ha.
O ateşin içerisinde e, kap kaynıyor, çorba oluyor veya pirinç pilavı oluyor. Başka zaten yemekleri yok. Ve hemen yan tarafında yatıyorlar. Nüfus da kalabalık.
Evet.
Dört aile, dört kişi, beş kişi, altı kişi kalabiliyor. İşte sergilere o, onun üzerinde yatıyorlar. Direkt toprağın üzerine.
Bu görüntüleri izlerken e, Kadir abi, Resul Hocam sizin de aklınıza gelmiştir.
Evet.
Şu evimizde şu eksik, şu bilmem ne, şu falan derken insan utanıyor yani bunlara bakarken.
Aynen. Utanıyorum mobilya.
Evet hocam.
Yani dediğiniz çok doğru. Ben şöyle bir örnek vereyim, kendimden örnek vereyim. Bu Afrika yani bana çok şeyler kattı. Netice ben bir astsubay çocuğuyum.
Hı hı.
Benim babam asker e, kökenli bir insan.
Evet.
Ve bizim hayat standardımız belli bir seviyenin altına hiç düşmedi. Dolayısıyla biz bunları hakikaten bilmiyoruz, görmedik.
Hı hı.
Yani böyle bir insan topluluğu olduğundan da haberimiz yoktu bizim. Ta ki işte bu faaliyetlere girip, oralara gidip görene kadar.
Ya.
Ve bir gördük tabii gözyaşlarını tutamadığımız yerler de olur.
Görmek ne kadar farklı oluyor değil mi?
Muhakkak.
Ya.
Ve zaten İDDEF bu yönde bütün insanların önünü açıyor. Herkes gelip, Afrika'ya biz de gelebilirler. Uçak biletleri kendileri almak kaydıyla.
Hı hı.
Yemek, içmek, yatırmak zaten bize ait. Medresemize yatarız. Zeytinimizi, peynirimizi zaten biz buradan götürüyoruz.
Hı hı.
O hiç sorun değil. İstedikleri zaman bize müracaat etsinler, telefon açsınlar. Biz kendilerini istedikleri bölgede götürebiliriz. Kendi gözleriyle de Afrika'daki yaşamı görebilirler.
Allah razı olsun. Tam işin burasında tevafuk oldu. Ee, şimdi Kadir abi siz Şunu istiyorsunuz, ben bunu uzun zamandır hem seslendirdiğim metinlerde görüyorum, hem iddef nokta org'da görüyorum, hocalarımla istişarelerde, size bağış yapan etrafımdaki insanlarda.
Evet.
Siz bu işin sadece ben para verdim kısmı değil, para verdikten sonra sahiplenilmesini istiyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu iş ne oldu, nasıl yapabilirim, hangisi eksik kaldı vesaire, bu işi gönüllü olmak, yani sadece para vermek değil. Peki böyle abilerimiz de oluyor mu, ailelerimiz oluyor mu? Mesela ben şu kuyuyu açtırmak istiyorum veya bu medresenin e, işte bir senelik ihtiyacını karşılayacağım veya ben bir medrese açmak istiyorum diyen bir iş adamı. E, böyle uçağa atlayıp sizle beraber gittiği de oluyor mu böyle güzel şeyler?
Tabii. Şimdi İDDEF'in bir defa İDDEF kesinlikle proje bazlı çalışan bir kurum.
Hı hı.
Yani belki diğer sivil toplum kuruluşlarından bizi ayıran en önemli özelliğimiz proje bazlı çalışmamız. Ortaya bir proje konduğunda zaten bu ister istemez birlikte bir mesai gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu projenin planlanmasından, finansmanının ortaya konmasından, uygulanması ve e, denetlenmesine kadar bir süreç proje e, biliyorsunuz.
Evet.
Kolay da bir süreç değil, karmaşık bir süreç. Hele hele Afrika kıtasında eğer biz e, inşaat e, yapıyorsak ya da diğer kalkınma, tabii sıkıntılar var.
Bir de her ülkenin kendine göre bir kanuni sıkıntıları var.
Hem o mevzuatını aşıyorsunuz, hem oradaki işte çalışanları bir şekilde hızlandırmak, motive etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani başlı başına bir iş ki en önemli projemiz malum yine ikinci Abdülhamit Han Camisi.
Hı hı.
Şu an işte Mehmet Turan hocamız, Muhammed Taşören hocamız da oradalar.
Hı hı.
Caminin açılışı ile ilgili artık son hazırlıkları yapıyorlar. Yani devasa bir eser ortaya koydular ve şu an ikinci etap külliye ile ilgili fikir alışverişinde bulunuluyor. Proje hazır. Bunun finansmanı ile ilgili şu an çalışmalar sürüyor. Yani böyle bir yapı ister istemez zaten yani beraber hareket etmeyi ortaya çıkarıyor.
Hı.
Ki geçtiğimiz programlarda yine bizim bağışlarımızdan
Olsun. Müslümanların hal ve hareketleriyle onların imana gelmeleri ve bu imanı korumalarıyla alakalı önem verilmesi gerektiği konusunda emirleri var. Bu konuda siz de neler söylemek istersiniz? Hangi tebliğ faaliyetleri yapılıyor?
Tabii. Efendi Hazretlerimiz bir kere her şeyden önce ümmeti hep teşvik ederdi. Hatta aklıma şu anda şöyle bir e, hadise geldi.
Hı hı.
Zamanında o heyet, vakıf heyeti Efendi Hazretlerimize geliyor. Buyuruyorlar ki, Efendi Hazretlerimiz filanca yerde bir arsa bize tahsis ettiler, bunu bize vakfettiler.
Evet.
Bu arsayı biz bir iş hanı yapsak, altına bir benzinlik yapsak, buradan gelen gelirleri de hizmetimizde kullansak.
Hı hı.
Yani böyle insanlarla da uğraşmasak, insanlardan bir akar olsa dediler.
Hı hı. Bir akar olsa. Hı hı.
Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki çok güzel düşünmüşsünüz. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Hı.
Fakat biz burayı yapmayalım.
Niçin yapmayalım? Eğer biz burayı yaparsak insanlardan zekat istemeyiz. İnsanlar zekat vermiyor, unuturlar bu sefer dedi.
Doğru, doğru. Ne güzel, ne güzel.
Yani Efendi Hazretlerimiz bu kadar ince düşünüyor, nokta atışları yapıyor.
Ya.
Biz de bugün programımıza paylaş ki bereketlensin diyoruz.
Ya.
E, insanları infaka davet ediyoruz. Bu gene Efendi Hazretlerimiz bir e, sünnetidir. Efendi Hazretlerimizin sünnetidir.
Hmm. Çok güzel.
E, dolayısıyla insanları biz teşvik edeceğiz ve insanlar da bize teveccüh ediyorlar. Allah razı olsun hepsinden.
Elhamdülillah.
E, ve hizmetler bu şekilde bütün dünyaya inşallah iki yüz otuz ülke, Mehmet Turan hocamın kulakları çınlasın. İnşallah ulaşacak.
İnşallah.
Hayırlı bir şekilde ulaşacak inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu kendisine de hayırlı uzun ömürler, sağlıklı ömürler nasip eylesin.
Yani, yani.
Amin. Şimdi değerli yönetmenimle biz böyle arada bunu çıkarıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü görsel çok önemlidir. Bir insan konuşur, beynimizin sol tarafını kullanırız. Siz dinlerken sağ tarafını kullanırsınız. yüzde yirmi yedisini, yüzde otuzuna tekabül eder. Görselle geldiği zaman tam çaprazlama gider ve bu rakam yüzde altmışa ulaşır.
Evet.
O yüzden programımızın sonuna geldik. O öyle mi?
Görüntüde biz vardık çekerken sizin talebi biz gördük canlı olarak.
<laughs> Yani insan bir şey yapıyor biliyor musun?
Evet, evet, çok hoş, çok hoş, evet.
O dili çıkarınca Allah razı olsun. Ya ümmet hep gülsün ya. Hep gülsün inşallah.
İnşallah.
Hem dünyada gülelim hem ahirette gülelim ama ağlayanları da unutmayalım bir taraftan.
İnşallah. İnşallah.
E, şimdi bizim masamızda e, görüyorsunuz dokümanlarımız var vesaire. Şimdi bazı kardeşlerim de düşünüyor olabilir. Kardeşim ben bunu nereden bulacağım, bu çalışmaları nereden bulacağım diye. Tebliğ Ruhu dergisi var İDDEF'in çıkardığı. Zaten o derginin yazarlarından bir tanesi Resul Uçar abimiz. Bu dergiye nasıl ulaşabilir? Ücretsiz olduğunu biliyorum ama bu nasıl oluyor?
Dergimiz şu anda altı ayda bir çıkıyor ve yapılan tüm faaliyetlerimiz e, burada yer alıyor.
Ha, altı ayda bir. Ben alayım onu, olmazsa şöyle bir göstereyim.
Efendi Hazretlerimizin ve e, Genel Başkanımız Mahmut Şevket Usta Osmanoğlu Hoca Efendimizin baş yazılarıyla beraber yapılan faaliyetler, görüntülü, fotoğraflı hepsi mevcut.
Hı hı. Hı hı.
E, ve yazılar, dokümanlar mevcut. İçinde hatta yapılacak olan infaklarla ilgili banka numaralı, efendime söyleyeyim, bütün e, yapılan faaliyetlerin hepsi burada var. Bunu ücretsiz olarak kim telefon açarsa, aynı belirtilen numaralarda kim telefon açarsa adresini
Ücretsiz. Çok güzel.
Adresine gönderebilir.
versin. Adresine biz kargo ücretini de e, kendimiz ödemek üzereyle ücretsiz olarak gönderiyoruz.
Evet.
E, bir gün iki gün içerisinde kendisine ulaşır ve yeni sayımızda inşallah bayramla bayramdan sonra çıkacak.
Evet. Bu da güzel bir şey oldu. Bunu da Resul Uçar hocam anlatmasa bundan da e, belki haberimiz olmayacak. Ve yeni bilgileri de vermiş oldunuz. Her ikinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Aratmadınız. Muhammed Taşaran hocama böyle bakarmış gibi oldum. Mehmet Orhan hocama bakarmış gibi oldum.
Biz, biz onların yanında teyemmüm gibi olduk ama
Estağfurullah.
Tamam, aynen.
Çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
<laughs> cümlemizden inşallah.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Ayrı ayrı.